Sadık abi nereye gidiyoruz abi?
Barla'ya, İzmir, İstanbul, Isparta, Barla.
Heyecanlıyız. Yani özellikle ekipte yeni arkadaşlar da var. Çoğumuz için ilk defa olacak. Umarım güzel geçer ki güzel geçeceğine hepimiz kalpten inanıyoruz. Gidince göreceğiz her şeyi.
Barla'ya gidiyoruz, çok heyecanlıyım.
Çocuk öldü.
Arkadaşlar şu an Çam Dağı'na çıkıyoruz. Sakın böyle böyle yorulduğumu, tıkandım falan zannetmeyin. Benim nasıl bir sporcu kişiliğim olduğunu bir anam babam bilir herhalde. Barla'da Çam Dağı'na geldik. Burası Bediüzzaman Hazretleri'nin ilk sürgün hayatında gönderildiği yer. Barla'da Üstad Hazretleri ortalama 8-8,5 sene kadar ikamet ediyor. Ve Barla'da kaldığı dönemde de zaten acayip bir baskı var. Gerek oradaki jandarmalar gerek işte bekçiler tarafından evinden dışarı çıktığında anında takip ediliyor. Kırlara çıkılmasına müsaade edilmiyor vesaire. Bediüzzaman Hazretleri de bazen buraya geliyor ve buraya geldiğinde de 2-3 ay kadar burada kalıyor. Kur'an'ın bu asra bakan veçesiyle bir tefsiri olan Risale-i Nur eserlerinden 3. mektup, 4. mektup, 6. mektup, ondan sonra Barla, Katran, Ardıç ve Karakavağın bir meyvesi diye yazdı 17. sözdeki bahis. 5-6 tane Risale-i Bediüzzaman Hazretleri tam böyle bu bulunduğumuz mevkilerde telif ediyor. Hatta burada çok âli bir yıldıznamesi, çok âli bir tefekkürü var. O da Kaf suresi 6. ayetin tefsiridir diyor Bediüzzaman Hazretleri. En fazla şu tam böyle Eğirdir Gölü ile şu karşıdaki dağları böyle geniş ovaları, arazilerin gördüğü oradaki çam ağacının üzerine çok çıkıyor. Arkadaşlar bu ağaçla da ilgili şöyle bir hatıra var. Şunu da değinmek istiyorum. Bu katran ağacının gövdesi. Bu da ağacımızın kendisi. Şimdi hatta burada yazıyor Bediüzzaman Hazretleri'nin hatırasıdır diye. Tabii ki bu ağacı hani yıldırım çarpması sonucu vesaire veya çok rüzgardan, şiddetli rüzgarlardan düşüp böyle kırılmadı. Bediüzzaman Hazretleri 1960'ta vefat ediyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin vefatından 40 sene sonra 2000'li yılların başında arkadaşlar, Bediüzzaman Hazretleri'nin alemi İslam'a yapmış olduğu bu iman Kur'an hizmetini kendilerine yediremeyen Ehli Zındıka Komitesi geliyorlar arkadaşlar. Artık üstadı olan o gayzlarını, öfkelerini üstadın hatırası olarak zihinlere kazınmış materyallerden çıkarmaya başlıyorlar. Ve oradaki çam ağacını da buradaki katran ağacını da keserek kendilerince öfke kusuyorlar. Kendilerince zarar vermeye çalışıyorlar yani bu üstadın hatıralarını. İster istemez böyle şeyler de yaşanmış.
Ey ihtiyar ve ihtiyareler! Madem rahim bir Halikimiz var, bizim için gurbet olamaz. Madem o var, bizim için her şey var. Madem o var, melaikeleri de var. Öyleyse bu dünya boş değil. Hali dağlar, boş sahralar Cenab-ı Hakk'ın ibadıyla doludur. Zişur ibadından başka onun nuruyla, onun hesabıyla taşı da ağacı da birer munis arkadaş hükmüne geçer. Lisanı hal ile bizim ile konuşabilirler ve eğlendirirler. Kardeşim isim neydi?
Eren abi. Namı değer Senior.
Abi ismim Burak. Nasipse Ekim'de 30'a basacağız. Yani kısaca yaşlandık diyebiliriz artık. Biraz geç oldu Maksat 114 ile tanışmak. Ama elhamdülillah sonuçta tanıştık, buradayız. Yani Maksat'a geleli 10 ay oluyor. Hizmete gireli yaklaşık bir 6 ay olacak.
Enis Caha. Ben de abi 24 yaşındayım. İşte 6 senedir buradayım. Hizmetteyim çok şükür.
Ben Esvet Can Kıray, 27 yaşındayım. Yaklaşık 8 senedir Maksat 114'teyim.
Peki en çok uyuyan kim sence?
Onu söyleyeyim mi burada ya, sıkıntı olmasın.
Söyle söyle.
Bilmiyorum ya, uyuyan yok.
Ya tahmin et.
<laughs> Herkes teheccüde Allah'ın izniyle.
<laughs> Tahmin et. En çok uyuyan kim kampta?
Herkese soruldu mu bu soru? Oğlum bak beni hedef gösterme.
Ya ben sana soruyorum.
Ben gelmem bu tezgaha Fatih.
Hedef.
8-9 sene diyorum bak gelmem. <laughs> Ben bu tezgaha gelmem.
Allah Fatih, biliyorsun ilk defa çekim yapıyoruz kardeşim.
Sen biraz heyecanlandın sanki.
Sen sor, ben tek cevap vereyim getirelim arkadaşım. <laughs>
İsmim Ahmet, soyadım Yıldırım. 26 yaşındayım. 9 senedir ekipteyim elhamdülillah.
Kardeşler, ismim Muhammed Keçeli, Samsunluyum. 2011'den beri Risale-i Nur hizmetinde bulunmaya çalışıyorum. 2012-2013'te Harun Serkan Aktaş abiyle tanışıp Rabbim önceki ismimizle Çay House, şimdiki ismimizle Maksat 114'ü kurmayı, vesile olmayı bizlere Rabbim nasip etti. Hamdolsun.
Maksat 114 ile 2014 veya 15 senesinde tanıştım.
Yapma, yapma. Yapma, bu da böyle bir kardeş.
Nasıl tanıştım? Babam din kültürü öğretmeni. Bir öğrencisi Maksat'ın skeç videolarını göstermiş. İşte ondan sonra biz de geldik. Zaten muhafazakar bir aile. Geldik, gördük, beğendik.
Ne zaman tanıştın Risale-i Nur'la?
Abi 3 sene olacak inşallah.
Kim vesile oldu?
Teyzem vesile oldu. Ondan sonrasında çok başlangıç bir şeydi teyzemin vesile olması. Ama hani bütün o hakiki böyle hakiki bir şekilde Risale-i Nur'u muhatap olduğum zamanlar kesinlikle Maksat 114'ün içinde oldu yani.
Ne kadar?
Ben zaten Risale-i Nur'larla tanıştım. 2 hafta, 3 hafta sonra zaten direkt maksata attım kendimi. O gün bugündür maksattayım yani.
Ben o zamanlar lise 3'te makine bölümünde okuyordum. Makine bölümünde sabahtan akşama kadar makinede durduğumuz için haliyle 7-8 saat ayakta durduğumuz için yoruluyorduk. Direkt eve kendimi atıp, ben o zamanlar bilgisayar bağımlısıydım. Metin 2 Counter bilenler bilir. O şekilde sürekli günüm öyle geçiyordu. En az 6-7 saatim kadar en azından bir onunla geçiyordu.
Ama nasıl bağımlıydın, onu bir detay ver.
Direkt mesela çantayı fırlattığın gibi, o zaman laptop vardı. Eskiden kasa direkt hani ayağıyla açma muhabbeti var ya. Direkt atarsın çantayı, direkt bilgisayarın başına otur. Ondan sonra akşam yemeğine kadar bilgisayarda devam et. Yine öyle bir kafayla ben eve gidiyorum. Direkt otururum, bu yorgunluğum bilgisayarın başına atarım. O zamanlar eskiden hizmette bulunan Tuncay abi arabasını durdurdu. Eski ismiyle Çay House'a gidiyorum. Böyle böyle seni de davet etmek istiyorum diyerek kart uzattı. Abi dedim, ben çok alakadar değilim o tarz şeylerle. Olsun sen yine bakarsın falan yaptı. O zamanlar YouTube'da 3-5 video... Ama biliyordum ha. Vallahi biliyordum. Ama bunun bir şey olacağını az çok düşünmüştüm, biliyor musun?
İlk defa geldim. Benim için bir tık daha farklı olabilir. Çünkü ben Risale-i Nur'ları yani çok geç tanıdım gibi de değil aslında. Ben ilk askerlik mesleğine başladığımda burada Eğirdir'deydim. Eğirdir Dağ Komando Okulu'ndaydık. Aslında ben buraya gelirken o zamanlarda böyle maneviyat olarak bir şeylerin arayışındaydım. Yani yanıma aldığım kitaplardan bir tanesi Sözler kitabıymış ama manen ne olduğunu pek bilmiyordum. Yani Said Nursi'yi biliyordum ama tam manasıyla tanımadığım biriydi. Buraya ilk geldiğimiz zamanlarda burada tanıştığım bir kardeşim vardı. Aynı onunla beraber bu mesleğe ilk başladığımızda Ali diye. Onunla çok muhabbetini yapmıştık işte. Said Nursi var. Barla'da işte yeri var. İşte bu risaleler zor şartlarda yazılmış. Hani öyle İslam adına bir mücadele verildiğini duyunca bize etkilemişti ama yani o zaman gençliğin de biraz vermiş olduğu etkiyle pek böyle hani peşine düşmedik diyeyim. Ama yıllar sonra o kadar zaman geçtikten sonra şimdi tekrardan burada gelip tepeden Eğirdir Gölü'ne bakıyorum ama bu sefer daha farklı bir maneviyatla bakıyorum. O yüzden bende bir etkisi çok farklı oldu bu kampın. O yüzden zaten Soner'le birlikte 2 gündür de gece <laughs> dağda kalıyoruz. Yani Barla'nın en büyük anısı ve hatırası ne olur derseniz tepedeki kulübeyi söyleyebilirim. Benim için biraz farklıydı. Yani oraya gidip gece oturup izlemek, hani bir tık geçmişe dönüp o tefekkürü yapabilmek bende çok büyük etki kattı.
Siz Soner kardeşle biraz işi abartmışsınız. Geceleri dağda yatıyormuşsunuz.
Yani geceleri biraz <laughs> ben Soner'e güveniyorum. Onun maneviyatına inanıyorum. <laughs> Manevi olarak bizi koruyacağını düşünüyorum. Bilmiyorum. Geceleri zaten pek uyumuyor. Gelenleri gidenleri o takip ediyor. Ben <laughs> kafayı vuruyorum uyuyorum. Ha. Nöbet kısmını Soner'e bıraktım ben. <laughs> Buradaki görev onda. Gelenleri o takip ediyor. Abi sıkıntı yok. <laughs> O geldi bu geldi.
Abi ben tertemiz uyuyorum. Uykumu çok güzel alıyorum. Sabah da kalkıyoruz.
Güneşim doğuyor.
Güneşin doğuşunu da izliyoruz ufaktan. Ondan sonra iniyoruz bir kahvaltı, bir diş fırçalama. <laughs> Ondan sonra ekmeğimize bakıyoruz. Gün devam ediyor. Kervana takılıyoruz orada yani. <laughs>
Abi şimdi bak 3 senedir Barla'ya gidenleri görüp duyuyorum. Gidemedim hiçbir zaman. Hep böyle ne bu Barla'yı ayıran şey ben de soruyordum. Bunu yolda gelirken son bir saat kala fark ettim. Dedim ki ne olacak yani buraya ayıran şey diğer yerlerden? Ya sonra dedim ki eski hayatıma baktım. Düşündüm o an. Şimdiki hayatıma baktım, düşündüm. Dedim ki yani seni buradan buraya getiren şeyler işte burada yazıldı. Onu dediğim zaman beni diğer kamplardan, diğer bugüne kadar yaptığım her şeyden daha farklı olduğunu zaten gösterdi ve hissettirdi de bana. Daha gelmeden o hissi yaşadım. Buraya gelince de zaten çok duman olduğum yerler oldu. Dün gece hatta yakalanmışım. Anka kuşunun üstünde görmüşler beni burada. <laughs> Kameralara yakalanmışız dün. Gizli dosyaları aldık onları. <laughs>
Peki bu Barla'da özellikle Çam Dağı'nda yaptığımız kamp senin için neyi ifade ediyor? Nasıl bir kamp? Bize biraz bahseder misin?
Ya abi normalde
Buraya hiç gelmeyen birisine burayı anlatıyorsun gibi düşün.
ya şu hani çıktığımız hep videolarda falan gözüken yer var ya, bir Çam Dağı'nın işte manzarası falan. Bir orada yaşadım, bir de işte Kabe'de yaşamıştım bunu. İşte biraz küçükken Kabe'ye gittim. Oradayken böyle baktığımda gerçekten gerçek mi hayal mi ayırt edemediğim bir manzara oluyordu. Kabe'de aynısı oldu işte. Yıllardır böyle YouTube'dan bakıyorsun, işte kitaplarını okuyorsun falan. Kabe'yi bir anlayamamıştım. Burası da aynı o şekilde oldu bende.
Yani bilmiyorum, taşı toprağı manzarası için gelinmez bence. Çünkü manzarası için yani daha güzel yerler var. Buraya gelmeden önce ben ilk gelişlerimde çok bilgi sahibi değildim tabii. İşte buranın biraz daha mahiyetini anladıktan sonra gelmek biraz daha o bakış açısını değiştiriyor. İnsanın aldığı feyzi arttırıyor. İşte üstadın yaptığı fedakarlıklar olsun. Abilerin burada yaşadıkları, üstad tabii burada sürgün hayatı yaşıyor. Ya şimdi onları düşünerek bir tefekkür yapmak burada daha güzel. Ya üstad sonuçta bizim için fedakarlıklar yapmış. İşte imanımıza vesile olmak için bu kadar kardeş mesela toplandık burada. Hepimize vesile olmuş. Daha Bursa'dan kalktım geldim buraya. Hiç yani aklımın ucundan geçmez böyle bir hayat benim normalde.
Üstad Hazretleri zaten Barla'da 8 sene kalmış. Burada bulunduğu yerde de yani Barla'da özellikle Risale-i Nur'ların çoğu burada telif ediliyor. Yani bir anlamda davamızın başladığı yer bizim Allah'ın izniyle burası. İzleyenlere hep nacizane tavsiye ettiğimiz Risale-i Nur'u gerçekten okusunlar. Birçok kardeşimizin gelen mesajlarda da görüyoruz bunu. Hayatlarını gerçekten değiştiren eserler bunlar Allah'ın izniyle. Ben dediğim gibi 8 senedir, 8-9 senedir önce tanıştım ve tanışmadan önce bir dini yaşantım Allah affetsin pek fazla yoktu. Bana bir video vesile oldu. Ondan sonra tabii ki o videonun da sebep oldu. İşte Risale-i Nur eserleri sebep oldu ve bütün hayatımız değişti. 180 derece bütün hayatımız değişti. Gerçekten bir eser, bir kitap, bir video demeden kardeşlerimiz bir açsınlar inşallah, bir okumaya başlasınlar. Ne demek istediğimizi daha çok iyi anlayacaklar.
Yani buradaki o sessizlik, o sekinet, o maneviyatın verdiği sekinet gerçekten kendini hissettiriyor yani. Ben burada onu kesinlikle iliklerime kadar hissettim. Ben Risale-i Nur okuduğumda hep o Risale-i Nur'da o mucizeyi aradım hep 3 sene boyunca. Sonra 2 sene sonra kendimin en büyük mucize olduğunu fark ettim. Dünyalık Bir matematikle hiçbir şey beni o hayatımdan bu hayatıma getiremez. Merak etmediğim soruların dahi cevaplarını aldım yani Risale-i Nur'dan. Atıyorum bir başlık yazıyorum, farklı bir başlık görüyorum. Ya diyorum ki ya aklıma bile gelmiyor soru, onun cevabı var yani.
Çok güzel. Herkes gelsin.
Biraz daha bir iki kelime daha söyle.
Bu kadar <laughs> bu kadar zorlama.
Peki Barla Çam Dağı kampını bana 3 kelimeyle özetle desem o 3 kelime ne olur?
Evet kardeşim. Çok güzel bir kamp.
Ya oğlum. <laughs> Hayır, 3 kelime oldu ama 3 birbirinden farklı kelime olsa.
Yani ben daha doğrusu Barla'da karar vermiştim vakıf olacağıma. Ya burası benim için çok önemli. Hatta Üstad'ın ikinci evinde. Hatta Serkan demişti ki daha ne duruyorsun karar vermek için. Orada elhamdülillah o duadan sonra, yaptığımız duadan sonra orada karar verdim. Onun için Barla benim için çok çok önemli bir yer.
Barla, Çam Dağı, Üstad'ın bulunduğu, Risale-i Nur'ları yazdığı yerler bizim için her zaman çok farklı olmuştur. Çünkü gerçekten Soner kardeşim de söylediği gibi burada inanılmaz bir şahsı manevi var. Ben daha önce çok fazla hamdolsun çok şükür Umre'ye de gittim. Mekke Medine'de işte Uhud'a çıktık, Sevr'e çıktık, Arafat'a çıktık. Oralara da gittik. Oralardan sonra gerçekten beni şahsi olarak en çok Türkiye'de en çok etkileyen yerlerden biri, hatta başında gelir Çam Dağı'dır. Yani inanılmaz bir şekilde Üstad'ın Risale-i Nur'ları yazdığının burada o hissiyatını alabiliyoruz. Yani örnek vereyim. Yani yaşamayan bilemez dediğimiz bir mesele var ya. Yani buradan anlatmak çok suni kalır ama Risale-i Nur'larla hemhal olan, Risale-i Nur'u anlamaya çalışan, Üstad'ın şahsını anlamaya çalışan, tanımaya çalışan birileri buraya geldiğinde bizi çok net şekilde anlayacaktır. Yani örnek veriyorum, gece sokakta dahi karanlıkta tek başınıza yürürken insan bir ürperir, bir korkar. Ama Rabbim burada bir emniyet, bir güven, burada öyle bir his var ki gece biz burada saat 12'de 1'de en yukarı çıkıyoruz, tepeye çıkıyoruz. Yani zerre bir ürperti gelmiyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Gerçekten burada sabahlara kadar abilerimiz, Risale-i Nur talebesi kardeşlerimiz sabahlara kadar Risale-i Nur okuyorlar, Kur'an Cevşen okuyorlar. Onun oluşturmuş olduğu o manevi atmosferi burada hissedebiliyorsun. O yüzden Risale-i Nur okuyan, okumaya çalışan kardeşlerimi mutlaka ve mutlaka gelmelerini rica ediyorum. Buralara davet ediyoruz. Buralar Risale-i Nur'ların yazıldığı, o fedakarlıkların başlandığı yerler buralar.
Peki burada günlük rutinimiz nasıl işliyor? Kısaca bize bir tarif etsen.
Allah'ın izniyle uyanıyoruz namaza. Namazı kılıyoruz, kerahatli okumalar yapıyoruz. Sonra yine dinlenmek isteyen dinleniyor. Mutfakta kahvaltıya biz yardım ettiğimiz için kahvaltı hazırlığına yardım ediyoruz. Toplamasına yardım ediyoruz. Sonra zaten okumalar oluyor. Ya Çam Dağı'na çıkıyoruz. Risale-i Nur okuyoruz. Cevşen Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Öğlen yemeğine doğru iniyoruz. Ders oluyor öğlenden sonra. İkindi de yine namazı kılıyoruz. İkinden sonra yine yemek oluyor. O zaten akşamları da ders yapıyoruz Çam Dağı'nda yine. Öyle geçiyor.
Yani sabah akşam ders yapıyoruz.
Sabah akşam ders yapıyoruz.
Sürekli Kur'an Cevşen Risale-i Nur okuyoruz.
Yani bir tek başımıza böyle hususi bir alan bile oluşturamıyoruz bazen gerçekten.
Burası senin için ne ifade ediyor? De.
Çam Dağı işte <laughs> bizim için, <laughs> Üstad için ne ifade ediyorsa bizim için de onu ifade ediyor.
Vallahi abi buraya gelmeyen bilemez.
Öyle mi?
Aynen.
Peki sende neler canlandırdı? Nasıl hisler uyandırdı bu kamp?
<laughs> Düşünmem lazım. <laughs> Arası yapacağız. Vallahi abi ya maneviyasal olarak insan yukarı çıktığında güzel bir manevi hava alıyor. Aşağıda çok alamıyor ama yukarısı daha iyi. <laughs> Yukarısını tavsiye ederim.
Tamam, Çam Dağı deyince senin aklına ne geliyor?
Üstad.
<laughs> Ne diyeyim abi?
Yok ya, benim İmam Gazali geliyordu ya.
<laughs>
<laughs> Yani başka hani
Risale-i Nur. Abi nasıl olur ya? Abi ağaç. Çam ağacı.
Tamam, bu kampla ilgili peki videoyu izleyen ama buraya gelmeyen kardeşlere bu kampı sana özetle desek nasıl özetlersin?
Maneviyatı yüksek. Çok güzel bir kamp. Abi benimle olacak işler değil. Çıkarıyorum.
Halil Talha buraya gel, sopa yiyeceksin şimdi abinden. Ya buraya. Hoppala. Aman dikkat et. Hazır mısın? Bak çok zor bir soru. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Öyle soru olur mu hiç ya? İkisini de seviyorum. Öyle olmaz ya, ikisini de.
İkisini de mi seviyorsun?
Ha.
Halil, sence 3 gündür kamp nasıl geçiyor? Neler hissediyorsun?
İyi.
Bizle paylaşır mısın?
İyi, güzel.
Halil iyi güzel mi sadece? Sen bayağı dans falan ediyormuşsun mutluluktan, öyle şeyler duyduk.
<laughs> Yo.
<laughs> Ya sen şimdi diyorsun ki ben dans etmedim, bunların hepsi bir iftira.
Bir kere ettim.
Bu kampta en sevdiğin abin hangisi?
Hamza.
Hamza. Neden Hamza abini çok seviyorsun?
Öyle.
<laughs> Öyle çok net.
O daha çok oynuyor. Bu videoya like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Bütün yeryüzünü bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir cevad-ı kerimin misafirine fakr ve ihtiyaç nasıl elim ve ağır gelebilir? Koca baharı deste bir gül yapıyor. Sonra kainat sofrasının yanına koyuyor. O kainat sofrasının başına da seni misafir ediyor. İşte diyor cevad-ı kerimine, misafirine fakr ve ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Kainatı topyekün toplayıp senin yanına koyan ve seni o misafirliğin baş misafiri yapan, seni oraya oturtan bir kişi olarak kendini düşün. Ve sen orada bir fakirsin ve ihtiyaç sahibisin. Ya bu sana ne kadar elimli olabilir, ne kadar ağır gelebilir ki?
Arkadaşlar Bediüzzaman Hazretleri'ne 1920'li 30'lu yıllarda Ümmeti Muhammed'e yapmış olduğu bu büyük din hizmetinden, iman Kur'an hizmetinden dolayı Ehli Zındıka Komitesi tarafından Üstad Hazretlerini 1926 senesinde içinde bulunduğumuz bu Barla nahiyesine gönderiyorlar. Bu Barla nahiyesi de arkadaşlar 1926 yıl düşünün. Abi hani kuş uçmaz kervan geçmez bir yer. Üstad Hazretlerini Eğirdir Gölü üzerinden kayıkla getiriyorlar. Askerler, korumalar, muhafız askerler eşliğinde. Ondan sonra oradan buraya tekrardan eşeklerle, katırlarla Üstad Hazretlerini buraya kadar getiriyorlar. Ve şimdi uğrayacağız burada. Üstad Hazretleri ortalama 8 sene, 8,5 sene kadar burada ikamet ediyor. Fakat burası bizim için çok önemli. Nur talebeleri için çok önemli. Neden? Çünkü Üstad Hazretleri'nin en büyük gaye hayallerinden biri olan Medresetü Zehra projesini, Medrese-i Nuriye projesini Üstad Hazretleri ilk temellerini burada birinci Said'e, eski Said dönemine göre biraz daha farklı şekilde atıyor. Normalde Üstad Hazretleri en büyük gaye hayallerinden birisi Medresetü Zehra projesi. Yani pozitif ilimlerle, fenni ilimlerle, dini ilimleri mezcederek birlikte okutma. Üstad Hazretleri'nin çok büyük bir gaye hayali bu. Ve bunun merkezini Van'da atmak istiyor. Temelini atıyor. Birinci Dünya Savaşı zamanında ondan sonra temel ortada kalıyor. Daha devam edemiyorlar ona. Ondan sonra ama olmuyor. Üstad Hazretleri'nin bu duası başka şekilde Allah indinde kabul ediliyor. Ne? Nerede bir Risale-i Nur dersi yapılıyorsa, nerede bir sohbet halkası, bir zikir halkası vesaire varsa, Risale-i Nur dersleri yapılan merkez varsa orası bir nevi Medrese-i Nuriye hükmüne geçiyor. Medrese-i Zehra hükmüne geçiyor. Ve böylelikle bir iki tane şehirde merkez bulunacak, bir iki tane şehirde medrese olacakken Cenab-ı Allah nasip etmiş. Bugün dünyada 60'tan fazla dile çevrilmiş. Dünyanın dört bir yanında sadece MİT'in yaptığı araştırmalarda 1996 senesinde, pardon 1999 senesinde, tam benim doğduğum sene, İstanbul'da sadece 3000 küsür evde akşamları Risale-i Nur dersi yapılıyor. Cenab-ı Allah çok daha külli şekilde duasını kabul ediyor ve şu anda dünyanın dört bir yanında Medrese-i Nuriye, Üstad Hazretleri Medrese-i Zehrası Risale-i Nur dersleriyle beraber işliyor. Cenab-ı Allah duasını böyle kabul ediyor. Burada 8-8,5 sene kadar kalıyor Üstad Hazretleri. Burada Risale-i Nur'ların ilk temellerini neşrediyor Üstad Hazretleri. Burada sözler kitabı burada yazılıyor. Mektubat eseri burada yazılıyor. Ve lemaların Fihrist Risalesi'ne 15. lemaya kadar burada Üstad Hazretleri telif ediyor. Burada Barla Lahikası da aynı zamanda burada vücut buluyor. Üstad Hazretleri buradayken talebeleriyle vesaire mektuplaşıyorlar. Bunlar da lahika eseri olarak sonradan hazırlanıyor. Mesela şurada Cennet Bahçesi var, birazdan gideceğiz. Üstad Hazretleri'nin sadık hizmetkarlarından Sıddık Süleyman abiyle beraber burada 28. söz olan Cennet Bahsi burada yazılıyor. Ondan sonra Üstad Hazretleri'nin evinde zaten birçok lahika ve birçok Risale-i Nur eseri orada, gene Risale orada telif ediliyor. Üstad Hazretleri'nin yukarıda bir tane daha evi var. Oraya doğrayacağız. Bir de Üstad Hazretleri'nin kendi parasıyla yaptırdığı Mus Mescidi var. Oraya da gideceğiz. Burada da inşallah Rabbim istifadeyi nasip etsin.
Hakim kendi müddeyi olsa elbette ona şekva edilmez. Gel sen söyle, bu hale ne diyeceğiz? Ben derim ki bu dostlarım içinde çok münafıklar var. Münafık kafirden eşittir. Onun için kafir Rus'un bana çektirmediğini çektiriyorlar. Ey bedbahtlar! Ben size ne yaptım ve ne yapıyorum? İmanınızın kurtulmasına ve saadet-i ebediyenize hizmet ediyorum. Demek hizmetim halis lillah için olmamış ki haşa, aksül amel oluyor.
Siz ona mukabil her fırsatta beni incitiyorsunuz. Elbette Mahkeme-i Kübra'da sizinle görüşeceğiz.
Bediüzzaman Hazretleri Barla'ya ilk sürgün olarak geldiği zaman kendi cebinden, kendi parasıyla, o zaman tabii çok tahrip edilmiş halde olan, yarısı yıkılmış olan bu Mus Mescidine, Muş Mescidi diye de geçiyor rivayetlerde. Bunu kendi tayinatıyla, kendi parasıyla Üstad Hazretleri tamir ettiriyor. Üstad Hazretleri bu mescidi yaptırdıktan sonra 4 sene boyunca burada kendisi imamlık yapıyor gönüllü şekilde. Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız. Ve hayat-ı ebediye içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahili selamet olan Darüsselam'a ümmeti Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam çıkaran bir sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Arkadaşlar şu anda Çam Dağı'nda kaldığımız kamp yerimizden ayrıldık. Barla'ya indik. Barla'daki Üstad Hazretleri'nin evlerini ve abilerimizin mezarlarını ziyaret ettik. Şimdi de Isparta merkeze gidiyoruz. Üstad Hazretleri orada da bir dönem ikamet ediyor. Üstad Hazretleri'nin Isparta'daki evine doğrayacağız. Orada hatta Üstad'dan kalma hatıralar, eşyalar var. Yüz yamalı cübbesi vesaire var. Bunları da ziyaret ettikten sonra inşallah yavaş yavaş biz de maksada geri döneceğiz yani.
Çocuklar, zekat ve zedeka hediye almayan üstadımın nesi olur? Bunlar kendi üzerinden çıkmadı. Bu gördükleriniz şu kışlık şeyleri, giyecekleri, yorganları. Şu yorgan ancak kendisini Urfa'ya giderken ayaklarını örtmüş yorgandı. Böyle hediye ettikleri, sattıkları, sonra burayı Bayram abi müze haline çevirince onlar getirdiler, verdiler. Şuradaki kendilerini giydiği, üstadın giydiği, üstaddan kalan şeyler bunlar. Ayakkabısı, çorabı, yazlık gömleği giydikleri şey, yazlık cübbeleri, 40 yamalı cübbe. Bu işte. 100 yamalı cübbeyi giyerin, Allah'tan başka kimseye minnet etmem dediği üstadın şeydi. Bu şu dışarıda giydiği sarığı, şu da içeride giydiği sarığı üstadın. Şu gördüğünüz altın var ya, üstadın o Darül Hikmet'te aldığı altınlardan. Bu Bekir Berke avukatlık ücreti olarak veriyor üstad buna. O da yemiyor, içmiyor bakın. Kendi kanser hastalığına yakalanınca o Bayram abi çağırdı. Böyle üstadın verdiğini anlatmıştı. O Bayram abi de buraya koydu.
Üstad buraya geldiği zaman 8'den 12'ye kadar elektrik varmış. Akşam elektriği yakınca 40 wattlı. Bunlar wattla ölçülür çocuklar. 40 wattlı. Bunun büyüğü yok mu demiş. Terzi Mehmet abi anlattı bunu da. Gittik diyor. 75 wattlık geldik. Onu da üstad diyor. Bunun büyüğü yok mu demiş. Tekrar gittik 100 wattlık getirdik diyor. Onu da bunun büyüğü yok mu demiş. 150 wattlık getirdik diyor. Onu yakınca tamam tamam demiş. Nurda israf olmaz demiş. <laughs> Ben de diyorum ki ders yaparken hepsini yakın. Nerede o salonu?
İsraf olmaz.
He, israf olmaz yani. Haberiniz olsun böyle. Üstadın tenceresi. Bütün yemekler burada pişer derdi. Dedim Bayram abi ya ne yemeği pişiriyordunuz üstad dedim ben. <laughs> Dedi üstadın yemekleri belli başlı şeydir. Nedir abi dedim. Ya pirinç çorbası ya şehriye çorbası ya da çilbir derdi. Bana çilbir ne biliyor musun dedi. Yok abi dedim ben. <laughs> Yumurta açık suyun üstüne yumurtayı çakıyorlarmış. Açık o böyle katılaştığı zaman üstüne de yoğurt koyuyorlarmış. Üstada veriyorlarmış böyle. Bu gördüğünüz Kasım abinin Arapça çevrilen Risale-i Nurlar. Bunlar da o günkü ağabeylerin yazdıklarından birer numune ve üstadın tahsiyi vardı. Ne güzeldi. Bunlar da üstad zamanında sağlığında 58'de basılan, 56'dan 58'e kadar basılan Risale-i Nur'dan örnekler çocuklar. Yeni hurufla. Bunlar da dünya diline çevrilen şeyler. Den birer numune yani.